Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağım. Adeta günü özetleyeceğiz. Fenerbahçe için gerçekten önemli hamleler var. bir iki transfer, bakın bir demiyorum, bir iki transferde sona gelindi. O isimlerden sizlere bahsedeceğim. İsterseniz birkaç tane başlık okuyayım size. Transferde Acun Ilıcalı devreye girdi. Onun etkisini gözlemleyeceğiz. Premier Lig'den adım adım Fenerbahçe'ye gelen oyuncuyla ilgili bilgi vereceğim. E ayrıca transfer için Mourinho bizzat devreye girdi bir oyuncu için. O oyuncu ikna süresi devam ediyor. Santrofor transferinde artık sona gelindi diyebiliriz. Neredeyse bitti diyebileceğimiz bir durum söz konusu. Maddi şartlarda da anlaşma sağlandı ve Darwin Nunez'de sürpriz bir gelişme var. Ondan da bahsedeceğiz. Bunun dışında birkaç tane önemli haberimiz daha var. Onları da paylaşmaya gayret edeceğiz. Öncelikle Fenerbahçe'de Mourinho'nun bir sol kanat, bir santrofor, orta saha istediği, hatta mümkün olursa bir bek de transfer edebileceğini söyleyebiliriz. Santrofor transferinin iki olması gerektiğini vurgulayalım. Bu da Dzeko'ya bağlı olarak değişen bir durum. Hemen bir üzücü haber var Fenerbahçe camiası için. Ondan bahsedeyim. İrfan Can Eğribayat'ın babası vefat etti. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun, başsağlığı diliyoruz. Hemen e, üçüncü bir haber daha var ki içeriden Ferdi Kadıoğlu. Artık onu izleyenler hayran kalıyor. Tam dokuz kulüp izledi Avusturya maçında. sekiz tanesi resmi teklif hazırlıyor haberleri geldi. Yani sekiz kulübü kendisine hayran bıraktı. Bunu söyleyelim. Avrupa'nın Avrupa'da Fenerbahçe'nin transfer yapacağı oyuncuyla ilgili müthiş bir spekülasyon. Bütün e, Avrupa basınında haberler var. E, o isimden de size bahsedeceğim. Hatta hangi siteler, hangi haber kaynakları e, bu konuda haber yapıyor onu da vurgulamaya çalışacağım. Hemen şöyle e, başlayalım isterseniz. Nereden başlayalım? Şu Liverpool'la ilgili gelişmeden Liverpool Echo sitesinin bir haberi var. Biliyorsunuz Fenerbahçe Darwin Nunez'i transfer etmek ama kiralık olarak, çünkü yetmiş milyon euroluk bir oyuncuyu transfer etmenin mümkün olmayacağını hepimiz biliyoruz. Fenerbahçe ya da bir Türk kulübü için bir, bir kiralama süreci bekleniyordu. Ama işte az önce söylediğim gibi Liverpool Echo sitesi kesinlikle müthiş bir Copa America geçiren oyuncunun gönderilmesine izin verilmeyeceği bilgisi geldi. Bu da yani Darwin Nunez iddialarının artık ortadan kalkması gerektiğini vurgulayalım. Bir başka önemli nokta yine Fenerbahçe'de Lazar, Lazar Samardzic konusunda çok çok iddialı bir giriş yapmıştı Fenerbahçe. Ama yirmi beş milyon eurodan bir basamak, bir adım bile geri atmıyor kulübü. Dolayısıyla e, buradan da transferden vazgeçti şu an itibariyle Fenerbahçe. Udinese'nin bu diretmesine karşı Fenerbahçe yirmi beş milyon euroyu vermeyi düşünmüyor. Daha önce söylediğim için bir kez daha söylemeye gerek var mı biliyor, bilmiyorum ama Weston McKennie şu anda daha önde, Juventuslu oyuncu. Onu almaya çalışıyor. Orada da Tottenham'la mücadele ettiğini size daha önce de iletmiştim. Yani Samardzic, Lazar Samardzic bugün itibariyle gündemden kalkan oyuncu olduğunu söyleyebiliriz. Hemen bir e, Avrupa basınında da bizim yerli basınımızda da var bir Filip Kostic haberi var. Ee, orada e, şöyle hemen size söyleyeyim. Tutto Juve'nin bir haberi var. Onlar diyorlar ki Filip Kostic Fenerbahçe'de forma giyebilir diyorlar. Yani bu haberin kaynağı yurt dışı İtalyan basını. Orta sahanın solunda görev yapıyor. E, iki bin yirmi altıya kadar sözleşmesi var. Ancak oyuncunun bir sakatlığı var. Bir bağ yaralanması var. Onunla ilgili gelişmelerin ne olduğunu bilmiyoruz. Fenerbahçe muhtemelen böyle bir transfer için bir planlama yapıyorsa öncelikle bir sağlık raporu alacaktır. Ben transferde önde olan isimlerden biri olduğunu düşünmüyorum ama sonuç itibariyle size madem ki e, İtalyan basınında yer almış iletelim istedim. Bir sürpriz isim son anda gündeme geldi. Ondan da bahsetmem gerekiyor. Armand Lauriente, Sassuolo'nun oyuncusu. Hatta Mario Branco'nun oyuncu için on milyon euroluk bir pazarlık yaptığı, on üç milyon euroda el sıkıştığı haberi yine İtalyan basınında var. Ee, yani nedir derseniz kırk maç oynamış, beş gol altı asisti var. Orta saha Armand Lauriente, şöyle bakalım bir daha check edelim. Çünkü bazen oyuncuların oynadığı pozisyonlarla ilgili birkaç seçenek oluyor. O seçeneklerden biri midir diye bakalım. Armand Lauriente sol kanat oynuyor ki Fenerbahçe'ye az önce söylemiştim, bir sol kanat oyuncusu alınacak. Onun için de bu da gündeme gelmiş. Mario Branco pazarlığı yapmış. E, ama e, on milyon euroya on üç milyon gibi arada bir balans olduğunu söyleyelim. Ama şimdi şöyle söyleyelim. Asıl e, transferle ilgili gelişmeyi, yani sol kanat konusunda da e, anlatacağım. E, asıl transferle ilgili gelişme biliyorsunuz en baştan beri Højbjerg'e e, talipti.
E, Fenerbahçe hatta bir dönem Galatasaray'da devreye girdi ama Milan'ın isteğinin de çok yoğun olduğunu biliyoruz. E, Tottenham'lı oyuncu iki bin yirmi beş yılına kadar sözleşmesi olduğu için bir yıl daha kulübüne bağlı, ancak e, kulübünden ayrılacağı kesin. E, Danimarka'nın da e, Avrupa Futbol Şampiyonası'na veda etmesi, orada da mükemmel bir performans gösterdi. Veda etmesi sonrası Mourinho eski öğrencisi için devreye girdi. E, çünkü e, iki pozisyon oynayabiliyor oyuncu, altı ve sekiz oynayabiliyor. E, ve oynadığı sürenin az olmasından kaynaklı olarak mutlu değil. Yani otuz dokuz maçta bin dört yüz seksen dakika süre almış geçen sezon Tottenham'da. Bu da onu mutlu etmiyor. Üstelik de yirmi sekiz yaşında, yani e, transfer olduğu takdirde en az altı yedi yıl e, hizmet edebilecek bir oyuncu. Højbjerg konusunda Mourinho'nun ciddi bir isteği var. Bakalım bunu sonuçlandırabilecek mi? Ama Fenerbahçe'de artık sonuna geldiğini düşündüğümüz bir transfer var. Sonuna geldi Fenerbahçe. E, söylemiştik üç dört oyuncu transfer edecek ama bunların, e, bunların böyle nokta atışı transfer olmasını istiyor. Böyle hani gelişi güzel transfer değil ama parayı vereceksek üç dört oyuncuya verelim düşüncesi vardı. İşte bu manada artık Fenerbahçe'nin santroforu diye İspanyol basınında da çok ciddi bir şekilde yer bulan En Nesyri'den bahsedelim. Sona gelindi. Hatta şöyle, Mario Branco'nun oyu, faslı oyuncunun kendisiyle ve kulübüyle anlaştığı, kulübe Fenerbahçe'nin yirmi milyon euro bonservis bedeli ödemeye razı olduğu bilgisi de İspanyol basınında var. Artık şöyle söyleyebilirim, büyük mucizeler olmazsa, yani büyük mucizeler biliyorsunuz son anda başka bir kulüp devreye giriyor vesaire, olmazsa En Nesyri Fenerbahçe'nin yeni sezondaki santroforu olacak gibi görünüyor. Ee, yirmi yedi yaşında olduğunu söylemiştim. kırk bir maçta yirmi gol üç asist, yani La Liga'da bu rakama ulaşmak demek Türkiye'de yirmi beşin üzerinde gol atacaksınız demektir. Onu da özellikle söyleyelim. Ayoub El Kaabi de onun e, partneri olacak gibi görünüyor ama onun da bir Lyon pazarlığı var. Ondan bahsetmiştik ama şu ana kadar e, oradaki durumu da tamamlanmış değil. Fenerbahçe bekliyor. Böyle bir ikili, En Nesyri, Ayoub El Kaabi gibi bir ikili ki ikisi de ikisinin gol sayısı elliyi falan buluyor. Dolayısıyla Fenerbahçe santrofor bölgesinde etkili bir yapı oluşturacakmış gibi görünüyor. Ama bunların ötesinde bir haber, bir sol kanat, az önce söylemiştim size, E, Armand Lauriente'den bahsetmiştim ama bir sol kanat daha var ki işte bu nokta gerçekten çok önemli. Yani şöyle söyleyelim, Avrupa Fenerbahçe'nin bu transferiyle çalkalanıyor. Avrupa basını diyelim daha doğrusu. Şimdi şöyle bakın, e, hangi sitelerde nerelerde bu haber var önce onu söyleyeyim. Barça Universal'de var, Get Football'da var, Sport Bible'da var, Futbol Espana'da var. Bütün bunların hepsini yerlerinden çıkartarak söyledim. Evet, oyuncu da Ansu Fati, Barcelona'nın oyuncusu. Şimdi işin içerisinde bir başka durum da var. Onu da sizlerle paylaşacağım ama e, menajeriyle Mario Branco'nun Mendes'le görüştüğü ve e, el sıkıştığı haberi var. Tabii ki oyuncuyu satın alamıyor Fenerbahçe'nin. Bir kiralama yapacak. iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi var. Zaten oyuncu Brighton, e, Brighton'a kiralandı. Geçen sezonu e, İngiltere'de kiralık olarak geçirmişti. Şimdi aynı kiralama sürecini Fenerbahçe'de kullanmak istiyor. yirmi bir yaşında oyuncu yirmi yedi maçta dört gol bir asistle oynadı. Şimdi Ansu Fati'nin Barcelona meselesini şöyle bağlayalım. Acun Ilıcalı ile ilgili meseleyi bağlayalım. Acun Ilıcalı'nın takımı Hull City'de Jaden Philipgon, e, Filigon diyelim artık, tam da okunuşunu belki net söyleyemeyebilirim. Yani Filigon, Jaden Filigon, Barcelona'nın transfer etmek istediği oyuncu. O gelince bu sefer Ansu Fati'nin e, gönderilmesi söz konusu olacak. Bir finansal fair play meselesi de var biliyorsunuz. O nedenle yani Acun Ilıcalı bir anlamda bir oyuncu verecek, bir oyuncu Fenerbahçe'ye getirecekmiş gibi görünüyor. Oyuncuyla ilgili, Barcelonalı oyuncuyla ilgili Jose Mourinho'nun çok istediği, az önce saydığım gibi dört beş sitede birden gördüğüm haber. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.